Peki yani Ali Poyrazoğlu'yla barıştınız mı yaşanan polemikten sonra?
Buyurun. Yok. Öyle kaldı öyle. Üstünü külledik, ateşin üstünü külledik.
Barış Bey.
Ali'nin bende porno filmleri duruyor. Ali de zaten kıpırdamıyor. Kıpırdasa bütün pornoları yayına sokacağım.
Öyle mi?
Tabii. Bütün herkes bana Ali'nin pornolarını getirdi.
Allah Allah. <laughs>
Vallahi seyrediyorum, seyrediyorum, ahlakımdan çıkıyorum lan.
Arşivde var yani abi.
Acayip.
Ben biliyorsunuz evet biliyorsunuz Erol Köse de Seda Sayan'ın çıplak fotoğraflarını Twitter'da yayınladı.
Bir gün gelin bana göstereyim. He? Erol Köse'ye beni bulaştırmayın arkadaşlar.
Abi çarpış.
Kimin geçmişini soruyor?
Ha, o da Seda Sayan'ın hani görüntülerini şimdi yayınlayınca siz de diyorum
Ya olabilir. Seda Sayan'ın geçmişini ben baktım, şeye girdim internete.
Google'a
Ulan iki tane mayolu resmi var kadının. Onda ne var ki?
Ali Poyrazoğlu.
Biz neler gördük abi.
Ali Poyrazoğlu'nun yanında
Neler gördük abi. Ben en çok Ali'yi beğendim. Çok beğendim. Poyrazoğlu'nu değil, Kırca'yı. En iyi, en iyi Ali'ydi. Yani Ali kıkramış gidiyordu yani, öyle hatırlıyorum.
<laughs> Hatırladığınız bir karakter var mı? En aklınıza kalan hangisiydi filmlerde?
Hangi karakteri?
Yani onun oynadığı.
Malkoçoğlu, Malkoçoğlu.
<laughs> Ben bu arada Muhteşem Yüzyıl'ı izliyor musunuz?
Peki efendim.
İzliyorum.
Nasıl buluyorsunuz karakterleri, Sultan Süleyman'ı?
Padişah vallahi herkesi geçirdi. Şeyden geçirdi. Yaşa. Padişah abi bu.
kılıçtan geçirmiyor mu?
Tabii herkesin kendine göre bir kılıcı var. Oradan geçiriyor işte. Tabii. Padişah bu abi. Kıldan ince, kılıçtan keskin.
Kesinlikle abi.
Yani ben bir de çok çıplak oldukları söylüyor.
Başka? Sorar mı soru oğlum başka?
Yani daha yani dekolte kıyafetler o
Kimlerin?
Çok açık, dekoltelerin çok açık olduğu söyleniyor.
dönem şimdi dizideki karakterlerin çok gereğinden fazla açık kıyafetler.
Niye yani bunlar gerçek hayatta elbiselerinden mi sevişiyorlardı?
Hayır yani göğüslük.
Abi düşünsene, bir padişah akşam sevişebilmek için öğlen 12'de soyunmaya başlıyor.
<laughs> Aynen öyle. <laughs>
Tabii şimdi şalvarını çıkarıyor, iş donu var onu çıkarıyor, belinde deve kabul kolonu var onu çıkarıyor, kazağını çıkarıyor, kaftanını çıkarıyor, kavunu çıkarıyor. 12'de başlıyor, gece saat 8.30'da hazır. Zaten hal kalmamış herifte, yalandan bir şöyle yapıyor, yatıyor.
Abi şimdi biz bunu nasıl yayınlayacağız? Bir güzel.
Buyur.
Bunları nasıl yayınlayacağız?
Siz soruyorsunuz oğlum, o da sizin programınız.
Efendim bu arada Cübbeli Ahmet Hoca da Muhteşem Yüzyıl dizisinin Cübbeli Ahmet Hoca.
Buyur abi. O da mı soyunmuş?
Hayır efendim onun zaten var filmi de.
Lanetli.
Kimi lanetliyor?
Onda Muhteşem Yüzyıl'ın lanetlendiği, Osmanlı'yı böyle bu şekilde yansıttığı için lanetlendiğini iddia etti.
Muhteşem Yüzyıl.
Cübbeli Ahmet Hoca mı?
Evet.
Bence o öyle dediyse öyledir. Çünkü Ahmet Hoca ne derse odur. Bence bugün hocalar ne derse o olur.
Abi bu saatten sonra bize teklif gelebilir.
Her zaman.
Şöyle hep beraber bir stand-up abi sahnede.
Soyunalım diye mi?
Sahnede abi bir stand-up yapalım diye.
Soyunalım mı?
Öyle mi?
Soyunalım abi.
Tamam Ali
Soyunmadan bir şey olmaz abi.
Yatma yeri değildir.
Atatürk'ün kurduğu devlet tiyatrosu, devlet balesi ve operası asla kapatılmamalı. Bunun için her türlü mücadeleyi vermeye hazırız. Ama bir takım gündeme gelmek için bazı sanatçılar, bunlardan bir tanesi Haluk, ne yazık ki.
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer, yani devlet tiyatrosunu ben kapatırım.
Ali Poyrazoğlu.
Kapatmak lazım diyor.
Haluk Bilginer peki neye istinaden bu açıklamayı yapmıştır efendim?
Efendim oyuncular yavşaktır dedi bir de.
Haluk Bilginer dizisi tutmadığı için gündeme gelme çabası gösteriyor. Yani bu da doğru değil. Bunun için de yavşak mı? Bana mı dedi? Kime dedi?
Efendim hayır, bütün oyuncular için genel bir açıklama yapmıştı.
Gazeteciler için, sizin için mi diyor?
Hayır efendim, oyuncular için söyledi.
Yavşak derken diyor.
Oyuncular için söyledi geçtiğimiz hafta.
Abi yavşak olanlar çıksın ortaya. O kadar basit yani. Onu ben bilemem. O konuyu hatırlamıyorum ben.
Seviyorum.
Efendim herhalde bu röportajlar yayınlandıktan sonra tekrar mahkeme yoluna.
Bence bunlar yayınlanmaz.
Bipleyin var şimdi.
Bipli mi yayınlanıyor? Bipli olunca ne kıymeti var lan bunun?
Evet doğru.
Bipsiz yayınlayabiliyor musunuz oğlum bunu?
Önemli olan.
He?
<laughs> Evet.
Bipsiz yayınlayabiliyor musunuz oğlum? He, yiyor mu?